Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi A Y T'de çıkmış logaritma konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir çubuk eşit uzunlukta dört parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma beş tabanında x birim. Eşit uzunlukta on parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beş birim olmaktadır. Buna göre çubuğun uzunluğu kaç birimdir demiş. Madem dört parçaya bölündüğünde her bir çarpanın uzunluğu logaritma beş tabanında x birim olacakmış. O halde ben dört ile logaritma beş tabanında x'i çarpacak olsam bu çubuğun uzunluğunu vermek zorundadır. Aynı mantıkla on parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu da logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beş oluyormuş. O halde ben on ile logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beşi çarpacak olsam yine çubuğun uzunluğunu vermek zorundadır diye düşündüm. Şimdi bu yazdığım bu ifadeyi düzenleyecek olsam ne diye düşünebilirim? Sol tarafa hiç dokunmadım. dört çarpı logaritma beş tabanında x dedim. Eşitliğin sağ tarafına baktığında bakın logaritmalı ifadenin içerisinde bölülü bir ifade var. Logaritmanın kuralı gereği biz bunu çıkarma şeklinde yazabiliyorduk. O halde ne yazabiliriz? on çarpı dedim. Parantez açtım. Logaritma beş tabanında x kare eksi logaritma beş tabanında yirmi beş yazabilirim dedim. Eşitliğin sol tarafına yine hiç dokunmadım. Sağ tarafını yine düzenlemeye devam edeyim dedim. on çarpı logaritma beş tabanında x kare eksi logaritma beş tabanında yirmi beşi beşin karesi şeklinde yazabilirim diye düşündüm. Biliyorsunuz arkadaşlar logaritmada üstteki sayımız ön tarafa çarpı durumunda yazılabiliyordu. Aynı mantıkla şu ikileri ön tarafa indirdim. Yani on çarpı dedim. iki logaritma beş tabanında x eksi iki logaritma beş tabanında beş dedim. Baktım logaritma beş tabanında beşi gördüm. Hemen bunun bir olduğunu biliyorum dedim. O halde eşitliğimizin sol tarafı ne olacak? on çarpı dedim. Parantez içerisinde iki logaritma beş tabanında x eksi iki çarpı birden iki olacak dedim. Baktım madem on çarpım durumunda içeriye dağıtayım diye düşündüm. Son haliyle işlemimiz ne olacak? dört çarpı logaritma beş tabanında x eşittir. onu iki ile çarparsam yirmi logaritma beş tabanında x olacak. Eksi on ile ikiyi çarparsak yirmi olacak. Klasik denklem çözümü, bakın bilinenler bir yana bilinmeyenler bir yana diye düşünecek olsam şu dört logaritma beş tabanında x'i diğer tarafa yollayayım dedim. Eksi yirmiyi de sol tarafa yollayayım dedim. O halde yirmi eşittir yirmi tane logaritma beş tabanında x eksi dört tane logaritma beş tabanında x olacak dedim. yirmi tane logaritma beş tabanında x'ten dört tane logaritma beş tabanında x çıkarsa ne olacak? on altı tane logaritma beş tabanında x eşittir yirmi olacak. Buradan logaritma beş tabanında x'imiz on altı diğer tarafa bölü gelecek deyip yirmi bölü on altıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? Çubuğun uzunluğu kaç birimdir demişti. Ve biz yukarıda bakın çubuğun uzunluklarına şunları demiştik. O halde ben şu sol taraftaki dört çarpı logaritma beş tabanda x'i düşünüyorum. Logaritma beş tabanda x'i ben gördüğünüz üzere yirmi bölü on altı buldum. O halde dört çarpı yirmi bölü on altı bana bu çubuğun uzunluğunu verecektir diye düşündüm. Böyle işlemlerde sadeleştirme varsa önce onu yapın ki arkadaşlar sayı büyümesin. yirmiyi dörde bölsem beştir dedim. on altıyı dörde bölsem dörttür dedim. Gördüğünüz üzere yukarıdaki dört ile aşağıdaki dört de gitti. O halde sonucumuz beştir dedik. O halde çubuğumuzun uzunluğu beş birimdir diyebiliriz arkadaşlar.